Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bir seviye kral hesabı. Sıfırdan açtım. Bütün karakterler bir seviye olacak. Sade hesaplaşmayı açmak için Shelly ile iki üç maç attım. Bu videomuzda sadece kupa kasacağız biraz. Ama diğerki videolarımızda yeni challenge'lar, görevler falan yapacağız. Bakalım. Maça başlayalım. Daha düşük kupalar olduğundan bizim için kolay olacak. Ve yanımda abim. O da bana kupa kasmamda yardımcı olacak. Otomatik bastığımızdan ultiyi kutulara attı. O yüzden alamadık El Primo'yu. Ve biraz kolay daha bu kupalar. Bütün karakterleri bir seviyede beş yüz yapmaya çalışacağız bu seride.
Bana sor.
Daha tekrar söylüyorum. Adamlar daha oyunu bilmediklerinden. Ve birinci olduk. Kupa yolunu pas, Brawl Pass'ı filan açmayacağız. Onlar challenge'larda. Bakalım. Bu karakterlerin bir seviyeleri biraz zorlayacak ama Shelly, El Primo gibi güçlü karakterler fazla zorlamaz.
Bakalım. Ve Shelly'yi de öldürdük. on yük bayağı iyi. Bakalım ayımızı atalım. Diğer oyuncular nerede? Bize göstersin. Ve birinci olduk tekrardan. Ve bu videomuzun son maçını da yapalım. Diğerki videolarımızda challenge'lar veyahut görevler şeklinde videolarımızı çekeceğiz. Ve yine attık ayımızı. Biz, nerede düşmanlar bize gösterecek. Ve videomuzun bu-, burada bitiriyoruz. Birinci seviye kral hesabının ilk bölümü bitti. Diğer bölümler için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.